Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl. Mine Hanım hadi yılın son videosu bir tane ulan besi siz verin. Örnek vereyim mi?
Verin.
Ulan bes.
Ulan beys.
Bir de bir haça.
Haça.
Pekala. Sevgili Mine Hanım uzun bir aradan sonra tekrar videomuza konuk olarak geldi. Tebrikler.
Minik bir fıkra verdim yine böyle. Fıkratik bir haça vermeyi tercih etti. Yani haçan gibiydi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yılın son videosu Rıdvan abi.
Hoş bulduk.
Sen senkron kayması var herhalde galiba senden.
Ya da yine tüm başına ayrı oynuyor. Çünkü sen videonun yorumlarını okuyup da geldin buraya.
Ne oldu abi ilk videoda ya? Ben anlamadım. Yorumlar çok güzel halbuki.
Yo, yorumlar hiç iyi değil.
Ne oldu?
Yorumları beğenmedim. Herkes farklı yorum yapmış. Videoda izlediği gibi.
Hakkı herkesin.
Oradan. S**tir lan neresi haklı?
Hakkı baba, milletin özgürce yorum yapma hakkı yok mu?
Edep.
Var canım, özgürce yorum yapmaya hakkı var ama özgürce hakaret etmeye hakkı yok kimsenin.
Sen şimdi hakaretlerin arkasına sığınma. Yaptığın kahpelikleri göz önünde bulundur.
Evet.
Varsay ki bu videoyu sen izleyen normal bir vatandaşsın. Ben var ya neler yazardım o videonun altına.
Ben yazmamak için kendimi zor tuttum zaten.
Ha, cevap verecektim bir de utanmadan.
Bir de Mine Hanım'a soralım.
Yok canım, hayır canım, yorum yapmamak için.
Rıdvan abi bir de Mine Hanım'a soralım. Mine Hanım siz de videoyu izlediniz. Bir video çektik hatırlarsanız.
Evet.
Biz o videonun yorumlarına hiç bakma şansınız oldu mu?
Evet, hepsini
Pekala. Rıdvan abiyle ilgili yapılan ileri geri, ters, sağ sol yorumlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
hak ettiğini düşünüyorum.
Pu pu pu.
Sen ne düşünüyorsun kral o video ile ilgili? Ben çok eğlendim çekerken.
Neden ama neden? Niye linç edildi Rıdvan abi?
Evet, neden?
Çünkü bana karşı yapmış olduğu şeyler bunu gerektiriyor.
İnsanüstü şeyler. Bir insana yakışmayacak hareketler. Ama sizle ilgili çok enteresan bir bilgi var elimde. Bu video çekilirken o kadar gergindiniz ki akşamleyin Mesut'la sizin bir story'yi gördük. Siz el ele kol kola bir yerde eğleniyordunuz.
Nargile içiyordunuz. Sen nargile içmem demene rağmen yine.
Evet. Mine Hanım neden bizi kandırdınız?
Ben kandırmadım. Şimdi gittik. Rıdvan dedi ki sen de dene dedi.
Şeytan. Bir kereden bir şey olmaz dedim mi?
Hayır. Demedim. Hayır, o şöyle söyleyeyim. Mine zaten nargileyi denemek istiyordu. Hiç içmemişti hayatım.
Hep bir hayali vardı, evet.
Evet. Ben de bunun doğru yerinin orada olduğunu yani masala gitmişken masalda içelim dedim.
Tamam. Canım abim konuyu nasıl nargileye çevirdiniz? Siz buradan gergin ayrılmadınız mı?
Ayrıldık. Şu an oraya gittik. Rıdvan nargile içiyordu. Bana dedi ki sen de iç, sen de dene dedi.
Dayanamadım.
Dürüst ol, hoşuna gitti.
İlk başlarda biraz boğuldum ama sonra
Doğru.
Aa!
Neli sevdin, neli sevdin?
Kavun
Çift elma.
kavunlu.
yok, kavun dondurma işte o en hafif o.
Kavun dondurma. Sonra ne yaptınız?
Mantı yedik.
Oo, onun favorisi.
Oha! Baya videoda ne konuştuysak tam tersi her şey yaşanmış. Mantıya.
Annesiyle ilgili bir şey de yapmışsınızdır o zaman listeyi hep check ettiyseniz.
Yok hayır.
Ne?
Bir kere annesi.
Mantı yedik, konuştuk, oturduk öyle.
Mantı yediniz, konuştunuz ve sonra evlere mi dağıldınız?
Sarımsaklı mı yediniz, sarımsaksız mı?
Sarımsaksız.
O sarımsaksız yedi.
Sen sarımsaklı mı yedin?
Ben sarımsak.
Her şeye rağmen sarımsaklı yedin.
Tabii.
Sonra ne oldu? Dağıldınız evlere.
Tamam, onu bıraktım yani, eve bıraktım.
O videodan sonra ilk buluşmanız mı?
Evet.
Bugün kim attı ilk günaydın mesajını?
Kimse. Biz genelde birbirimize günaydın mesaj atmayız ki.
Nasıl ortak noktada buluşup geldiniz?
Bu ne? Bu nasıl ilişki ya?
Abi bizimkisi zaten bu normal bir ilişki değil zaten. Biz bütün ilişkilerdeki tabuları yıkıyoruz. Yok yani her gün gün içinde telefonla işte canım cicim aşkım böceğim çart çurt yok bizde. Ama biz seviyoruz birbirimizi.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen nasıl bir sinema yavşansın biliyor musun? <laughs> Sorumluluklarını yerine getirmemeyi biz bütün tabuları yıktık diye satmaya çalışıyoruz.
<laughs> Ama bu sorumluluk değil ki.
Aman be.
Abi yani 8 saat 10 saat akşama kadar kız arkadaşınla cart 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 konuşamazsın.
İlgisizliğini böyle çaktın yani.
Yok bu konuşamazsın ama bu gerçek.
Abi bir yerde ilgi bekleyeceksin ama.
Sen kötülüğün kötüsü.
Tamam, ilgi bekliyorum.
Jojo mojosun sen.
Ben zor zamanda yanındayım.
Senin canın nargile çektiği zaman yani.
Ben zor zaman insanıyım.
O neydi?
Ben zor zaman insanıyım.
Abi bir şey olmuş ama söylemiyorsunuz.
Yok bir şey olmadı.
Madem öyle açıklayayım, bana gelen DM'leri açıklayayım. Birkaç sıkıntılı DM aldım. Mine'nin 2004 yılında 1.97 bir flörtü varmış. Ortaya atıyorum, bırakıyorum.
Ne?
Hadi bakalım.
Doğru mu?
97 değildi, 80'di.
Sen ciddi misin?
Ama 2004'te değildi, 2014'te değildi. 2018 falan.
Bu ortaya bir tane yalan attı şu an.
2018. Zarflandın, geçmiş olsun. Bunu ben bilmiyordum bu arada.
<laughs>
Bu arada milletin bunun cevabını verirse.
<laughs> Şu an içimde böyle Mine'ye kötü yorumlar gelecek bu hafta.
Ne oldu? Milletin cevabını verirse olur mu şimdi? Bir şey diyeceğim. Doğru mu?
Doğru.
Harbi mi ya?
Harbi evet.
Şu an ne yapıyor o çocuğu?
Ama dürüstüm en azından. En azından dürüstüm.
Sana bir şey diyeceğim ya. Gel bir gece dışarı çıkalım.
Yo arasını mı?
Oha!
Hayır be, o manada diyeceğim.
Nasıl bir şey ya?
Hayır, attan inip eşeğe saçmalamayın abi.
Değil. Hayır be, değil.
Hayır, insanların da bir kalitesi var.
Abi gidelim eğlenelim diye yaptık. Yanlış anlıyorsunuz lan.
Olur mu öyle ya?
Ay yavşaklık ya.
Hayır be.
Hayır, attan inip eşeğe binilir mi? 1.80'den 1.62'ye düşülür mü?
Hayır abi,
Manyak mısın? Haftaya 1.92 biriyle buluşuyorum.
Mine'de başka bir gizem var dayı. Belki düşünsene bir tane bu mont yaptık. Serdar Hoca'ya dedik Mine ben Mesut geliyoruz.
Ne diyor abi?
Abi büyük bir şans var Mine'de. Sen niye öyle dertli dertli bakıyorsun abi? Dur sakin ya, kötü bir şey demedim.
Lan niye ben dördüncü olmuyorum? 3 kişi gidiyorsunuz siz.
Tamam sen de geleceksin. Bir önce beraber gidelim diyorum.
<laughs> Hayır canım, alakası yok.
Sevgili arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Mine Hanım daha önce de YouTube dünyasında oynanan bir oyunu oynayacağız. Bu oyunla ilgili sevgili Mesut Can Tomay sırf sizin için bir tane keyto verecek.
Hiç de hazır değilim biliyor musun ya?
Hadi lan ver lan.
<laughs> Lan sen var ya alagavat. F, F, Y, F, Y.
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim ve onların yanında ise limonla zeytin var. Bugün limonla zeytine, aşklarına, ilişkilerine, arkadaşlıklarına, insanlıklarına dair çeşitli sorular soracağız. Bu sorular Rıdvan abi üzerine olacak. Rıdvan abinin yaptığı veya yapmadığı yargıları Mine Hanım'ın tahmin etmeye çalışacağı oyunumuz kağıda yaptığı veya yapmadığı ibareleriyle kontrol edecek. Bakalım Mine Hanım Rıdvan Baba'yı ne kadar tanıyor?
T.
Abi arada ne muhabbetler döndü ya.
Bu ne abi?
<laughs> Abi içimden geldi.
Burada terör cinayeti.
Siktir git, bebe gebelik gibi hareketler yapma artık ya.
Terör cinayeti çıkacak bak, göreceksin sen.
Abi
Namus davasına dönecek burası.
Sen işleyeceksin.
arkadaşlar bu video an itibariyle O Ses Türkiye'nin karşısında yayınlanıyor.
İşleyeceğim ben.
Al yuvar davası.
Dolayısıyla videoya başlayacağız. Hazır hissettiğiniz andan itibaren
Aa evet, hadi be Çabi bu sene O Ses yılbaşında. Hadi be Sukiyo.
ilk soruyu ben sorayım.
İlk soruyu hadi sen sor, sen sor, sen sor.
Hadi ben sorayım. Sevgili arkadaşlar soruyu dikkatle dinleyin. Kavgaya meal vermeden.
Anladınız değil mi? Sen yapıp yapmadığını yazacaksın. Mine de kendi tahminini yazacak.
Tamam.
Kafan güzel olduğunda hoşlandığın birini aradın mı aramadın mı? Döndürün bakalım.
Aramadım, aramıştır.
Aramamıştır <laughs> yazıyor.
Arasaydım onu arardım zaten ha.
Evet.
Heh, yine oklar ona mı döndü?
Beni bile aramıyor hiç.
Ne kafası güzel olduğunu ayıkken de aramıyor.
Ayıkken de aramıyor.
Aramıyorum doğru.
Ayıkken hatırlamadığın birini kafan güzelken nasıl hatırlayacaksın ki zaten?
Of sepya sepya sepya. Sepya çıktı TikTok çıktı.
Oo, ananı s**eyim. İsmail abi meğer pullu balıkmış, Erdal Bakkal tuzlukmuş. Bay bay bay.
İkinci soru.
Daha önce hiç çalıştığın ortamdan birisine yürüdün mü? Otelde olur, bankada olur. Geçmiş kariyerini göz önünde bulundur. İlla biz gelmeyelim aklına.
Vlog Social çalışanlar oldu.
Vlog'u karıştırma be. Vlog yok. Vlog'un çalışanı değilim ben. Kendini zorla s**tirecek ya.
<laughs> Ben seni korumaya çalışıyorum burada, sen ağzını bozuyorsun.
Yani cevaplara bak, cevaplara bak.
Yok,
Yürümüştür.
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 Bir dakika, kime yürümüştür?
Niye ya da neden yürümüştür?
Çünkü dünkü videoya nazaran böyle bir şey yaptığını.
Mine Hanım, alenen şunu söylüyorsunuz. Vlog Social camiasında çalışan tatlı hanımefendilere bir şekilde yürümüştür bu arkadaş diyorsunuz.
Hayır diyor ki videodan sonra, geçen videodan sonra kurtarmak için şu an yalan yanlış cevaplar veriyor diyor. Yürümeme şansı var
Ha.
Şu an mesela ben bunun yürüdüğünü biliyorum, yalan söylüyor abi.
mı bunun diyor.
Mesela patron sevgili Mine Hanım geçmişte Didomido Song'a attığı DM'yi biliyor mu?
Evet, o videoyu izlemiştim.
Ha, ne hissettiniz orada?
İyi de vlog'un benim çalışma yerim değil ki vlog arkadaş.
Aşkım bak, konu SGK'ya falan geldi. Konu o değil. Ya yürüdün mü yürümedin mi?
Harbi ya.
Ablaya da yürümüş olabilir bu arada.
Anasının nikahı.
Abi olabilirsin.
Ya yok abi ben sen miyim? Ben niye yürüyeceğim herkese?
Ben kime yürüyorum ya?
Ben niye yürüyeceğim herkese ama?
Bak. Bak alo.
Patron ben videoya devam etmem.
Rıdvan abi.
Ben bu videoya devam etmem cidden böyle giderse.
Aşkın yaşı olur mu lan?
Bak.
Ne? Şşş.
Etmem, ben çıkar taksiye biner giderim.
Nereye, ne oldu ya?
Etmem.
Ne oldu? Niye celallendin?
Yok abi beni gömmeye çağırmışsınız siz buraya.
Ya sen manyak mısın abi ya? Ya editle neler kurtarılıyor ya?
Ben etmem abi ya.
Kumpas mı diyorsun bu?
Ya seni ben senin ciğerini biliyorum.
Harbiden kumpas mı? Ben devam etmem.
Al, ölüyoruz ölüyoruz.
Akşam yemeği çıktı ha bu arada.
Ederim şimdi, ederim işte.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ağzıma sıçabilirsiniz.
Soruyu soruyorum. Cevap verip vermemekte özgürsünüz. Tek kişilik ilişki yaşadın mı yaşamadın mı?
İnşallah yaşamamıştır.
Oo!
Aa!
İnşallah yapmamıştır.
Yapmıştır kesin bu. A**ol yazıyor.
Döndürelim arkadaşlar.
Hayır, yaşamıştır lan. Bu kızın sana hiç güveni kalmamış, kalmamış.
Aa! Bir dakika. Neden böyle bir şey düşündünüz?
Hadi kızmayacağım söyle.
Bilemeyeceğim.
Zaten ben sana hiç kızmıyorum da.
Ama bunu yazdıysanız Mine Hanım bir şeyden işkillendiniz demektir.
Sen var ya fırıldaksın fırıldak.
Şüpheli, şüpheli abi.
Sen Beyblade'sin ama. Gördün mü yoksa öyle bir şey? Masal bahçede hadi.
Yani şunu mu diyorsunuz?
Baby Brown'un elinden tutuyor. Oriental Poison.
Şimdi Rıdvan abimizi gömmeye gelmedik. Rıdvan abimizi de biraz övelim. Rıdvan abimiz de piyasada, eğlence dünyasında önemli bir adam.
Evet ya, bu adam da yardımsever, yürekli,
Popüler, şan, şöhret sahibi bir adamdır yani.
dürüst.
İnsanlar yazar, çizer. Ondan mı işkilleniyorsunuz ya da gözü dışarıda olan bir adam da bize mi söylemiyorsunuz?
Şahit mi oldun yani?
Yok hayır, bir tane video izlemiştim ben Instagram'da.
Hangisi?
Bo, Dominik'teki.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Mine'ye yılbaşı sürprizi vermek isterdim de bir tek sadece sen ve benim hatırladığımız bir video var.
İzlemiştir.
Bence o videoyu izlerse bilmiyorum yani. Bu videoya Mine Hanım devam etmeyebilir. Ama bence takipçilerimize söyleyelim. Yeni yıl hediyesi verelim onlara. Rıdvan abinin geçmişte bir tane biz videosunu bulduk. Arkadaş ortamında şişe çevirmece oynuyor.
O YouTube'da var zaten.
Ama Mine Hanım izlememiş onu.
İzledim.
İzlemedi.
Ha bu arada şey, ciddi anlamda daha önce hiçbir ilişki yaşamadım ben.
Abi ben yaşadım. Ne biliyor musun? Genshin Impact. Tek kişilik ilişkinin görüntüleri de var.
Doğru söylüyor.
Abi biliyorsun geçen hafta biz Mesut Can Tomay ile birlikte Genshin Impact'in düzenlediği inanılmaz bir turnuvaya gittik.
Evet 6 kişilik turnuvada 6.
Hemen ben size...
olmuş.
Abi ya şunu hatırlatmayın ya.
<laughs>
Özellikle söylüyorum. 6 kişilik turnuvada 6. oldum, 5. oldu ama aynı ödülü aldık.
Fark etmez, rütbe, başarıysa mevzu, ben senden bir tık daha yukarı kademedeyim şu an.
İzleyin arkadaşlar o turnuvadan görüntüler.
Ya benim için çok keyifli bir turnuvaydı. Çok şahane arkadaşlarım oldu. Mine Hanım izliyor musunuz?
İzliyorum.
Turnuvada hiç ayran kalmadı. Turgut Ekim hepsini kafadan aşağı döktü.
Manyak.
Kupkuru kaldı.
Ben bu arada tabii ki bu videomuz vesilesiyle Genshin Impact'te bizim gibi amatör Genshin Impact sevdalısı iki arkadaşa da çok hızlı bir şekilde oyunu öğretip bizi turnuvaya kattıkları için canı gönülden teşekkür ediyorum.
Takım arkadaşlarımıza.
Çünkü evet, takım arkadaşlarımıza, ki benim takım arkadaşlarım biraz sıkıntılı olsa da.
Lan ne sıkıntılı, burnundan kan getirdin çocukların ya.
Baba yavrum bana o ödülden bir gram para vermediler.
Ya neyini versinler? Zaten ayak bağı olduğunu, ödülü alamamalarına sebep olmuşken bir de aldıkları küçük ödülden pay istiyorsun.
Ödül kaç paraydı?
5000 lira aldılar orada takım arkadaşlar.
Ya bütün ödülleri aldılar gittiler. Peki patron, biz 2023'te Genshin Impact'te bir daha turnuvada var mıyız?
Peki gelmiyorsa biz varız.
O zaman sevgili kirveler, Genshin Impact'te hazır Türkçe dil desteği ve lokalizasyon gelmişken bence 2023'te bir turnuva daha yaparız diye düşünüyorum Rıdvan abi. Bu turnuvada bence siz de olun.
Olur, ben hazırım.
Arkadaşlar siz de bu etkinliklere katılmak ve Genshin Impact'le ilgili bütün haberleri takip etmek için videomuzun altında bıraktığımız linklerden her türlü bilgiyi Genshin Impact'le birlikte resmi kanallardan takip edebilirsiniz. Her şeye rağmen Genshin Impact'le biz size tekrardan iyi seneler dileriz.
Oyunu da indirebilirsiniz.
Oha, hey.
Yeni soru. Hiç bugüne kadar herhangi bir arkadaşının sevgilisinden hoşlandın mı?
İğrenir gibi oldunuz Mine Hanım. Sizin galiba kanunlarınıza çok aykırı bir şey.
Midem bulandı değil mi?
Hayır. <laughs>
Bulanmamış demek ki.
Hadi 3. yılın hatırına. Cevaplarınız hazırsa aynı anda kaldırın. Ki çok zordur bu.
Onu da yapmamıştır.
Yapmamıştır.
Yapmam o kadar yani, kansız mıyım be?
Hayır.
Yapmamıştır dediniz değil mi? Neden yapmamıştır? Ne geliyor? Nereden geliyor bu güven?
Yok, onu yapmaz ya. O kadar da değil.
Yani çocukluk arkadaşının bacısına yazılmak, yemeği koyarken şöyle çayı koyarken göğüsleri kapattığında bakmaya çalışmak falan gibi bir şey.
Bu arada benim çok sevdiğim, tasvip ettiğim değil de arada oluyor.
Hanım Bondi.
Kafa gidiyor yani baba.
Abi kağıt kesiğiyle gırtlağa giden ilk insan olacaksın.
Kafa gidiyor.
Öyle şey denmez. Böyle bir şey
Olmaz, gidemez.
Abi kafa gidiyor.
aşılayamazsın. Kafa gidemez. Ar namus sahibi ol.
Abi gönül bu.
Kredi kırıcı var diye. Yapma böyle şey.
Gönül bu aşkım ya. Gider yani.
Babacım, arkadaşım diyorsun
Kafan karışmadı mı?
Adam arkadaşının anasına da yazmaz yani bölüm kaydı diye.
ya. Hayır şöyle, arkadaşın annesine değil sevgilisine diyor.
Arkadaşımın anası ayrı.
O da olmaz. Çok iğrençtir.
Maksimum şöyle bir metrenin altındaysa arkadaşın yazarsın.
Benim arkadaşlarımın
Bir metrenin
Hayır.
anneleri çok güzel.
altındaysa öyledir,
Hayır baba.
Onu
öyledir.
Hayır ben 97.
yapmaz.
Luna Park gibi düşün. Bir limiti var bunun yani. 1.02 olsan bırakırız ama.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlarımın anneleri çok güzel dedim. Onu yapmazsın dedi Mine Hanım. Neden böyle bir şey dedi?
Yapmazsın yani, bizim ahlakımıza ters be.
Olmaz olsun be.
Abi ahlaksız bir şey demedim ki.
Olmaz olsun be.
Güzel dedim. Güzel demek, betimlemek bu kadar mı kötü?
Seni dışarıda taşlayacaklar. Dışarıda taşlayacaklar.
Dışarıda taşıyacaklar.
Yemin ederim bak az kaldı zaten.
Sıradaki soru. Ay çok zor bir soru ya. Anasını satayım, bu soruları bana mı hazırladınız ya? Çok kendimi görüyorum ya.
Boynuzlu.
Sen de cevap verebilirsin abi.
Bu soruya ben de cevap vereceğim patron. Ben hiç sevgilisi olan biriyle görüşmedim. Ben hiç sevgilisi olan biriyle görüşmedim diyorum.
<coughs> Ama görüşmek nasıl bir görüşmek?
Görüştü mü görüşmedi mi?
Flörtleşmek mi? Oturup kahve içmek mi?
Yemeğe çıkmak mı? Kalmalı mı?
Abi diyelim benim manitam var.
In call mu? Out call mu?
Diyelim siz Mine ile birinci yılınız, sana haber vermeden Mine bana diyor ki akşam bu mu? Ben de tamam diyorum. Rıdvan abinin haberi var mı diyorum. Belki onu bile demiyor.
O hayır, o senin ayrı kahveliğin zaten.
Sen ne diyorsun abi? Küfürlerin karıştı senin.
Sinirden köpürüyor senin yüzünden var ya.
Bak şu an bak harbiden yani Valencia koyayım.
Batu abi mi?
Ya yaz hadi bir şey be, Valencia kim ya?
Ya bir şey yaz abi. Ya Jesus yaz ne bir şey de.
Hayır anasını s**eyim ya.
Aa!
Ya görüşmüştür ama dostça.
Evet.
Ya bu nasıl bir cevap ya? Niye öyle dediniz?
Görüşmüştür ama dostça abi ya.
Dostça görüşürüm, o ayrı bir konu. Bunların soru şekli ayrı, anladın mı?
Abi bizde bak şimdi önümüze de kağıt geliyor.
Biz sizi
Çünkü bak.
Biz de emir kuluyuz.
birbirinize düşürmeye çalışıyoruz değil mi?
Bak o niye çekiniyor biliyor musun? Çünkü mahkemetin kübra var. Yukarıda Allah soracak bu adam hakkında böyle düşündün diye. Onun için çekiniyor. Onun korkusu o. Hakka girmekten korkuyor o. Soru yanlış soruyorsun. Sorma şeklin de yanlış. Ben bu videodan sonra düşüneceğim biraz.
Aa.
Onu düşüneceğim ben. Yok abi. Tamam hani eğleniyoruz gülüyoruz da.
Abi bak bu soruların hepsi.
Bak kişiliğime haklı sorular onlar, tamam mı?
Abi bu soruların hepsi.
Ne bunlar?
Hakaret sorusu, kişiliğime hakaret sorusu bunlar.
Bu soruların. Hayır bu soruların.
Bu soru kim hazırladıysa ahlaksızdır.
Ben de sana diyorum ki biz de emir kuluyuz.
Böyle bir şey değil. Emir kulu değil abi ya.
Abi aynı soruları
Emir kuluyuz abi.
Abi böyle soru olmaz abi, amına koyayım ya.
Ya vallahi emir kuluyuz. Alın kaç tane, 10 tane alalım mı bilet? Alın, Milli Piyango eskiden de o ödüllerin dağıtılmadığı zamanlar.
sana direkt şey yani direkt sokağa çıkma yasağı gelecek. Dur sakin. Abi bu soruların hepsi bize de soruluyor.
Yo ben sorulmadı.
Hayır hayır takipçimizden gizlimiz saklımız yok.
Yo ne abi?
Bu sorular bize de soruluyor. Bizim anamıza da soruldu, bunun babasına da soruldu, bacımıza da soruldu.
Evet.
Herkes sevgi.
O sorular öyle değildi abi.
Ya manyak mısın?
Abi hayır.
Adama yıllarca annenin bir İngilizle herhangi bir ilişkisi var mı diye sorduk ya.
O da hayır dedi.
Ben dedim mi?
Hayır dedi, tamam.
Gitti mi üstüme?
Tamam bitti konu. Ama benim üstüme gelin diyor.
Adam.
Her soru gittikçe hartlaşıyor burada.
Tamam işte abi videonun olayı o zaten.
Yok abi ben kabul etmiyorum böyle bir şey. Ver.
Oo!
Buna koyayım kaç soru var? Kaça mal olacak bu video?
Sen de alkoliksin diye sağ cepten sürekli tükenmeden para çıkıyor. Nerede bitecek o ya?
Son iki soru da koyayım daha 8 soru var.
Garsona verilen bahşiş gibi.
Vallahi billahi ya.
Cepten çıkartırsın bitmez ya. Sıradaki gel.
Yaşam ya yok. Ya moralim bozuldu ya.
Daha güzel bir soru sor.
Ben temin edeceğim abi onları.
Soruyorum soruyu sana.
Hadi.
Aynı anda birden fazla kişiyle flörtleştin mi? Aynı anda birden fazla flört.
Bence zaten flörtleştin abi ya. Ya yaptın abi, DM'ne girdik gördük ya.
Yok flörtler.
Semiramite'ye Niğde demişsin.
Semiraminte'ye yazmıştı.
Tabii Lido Song'a Neys şarkıyı söylüyordu.
Tabii. Ses kaydı atmış.
Döndürelim kağıtları. Evet. Daha önce hiç birden fazla kişiyle Mine bence sen yapmışsındır.
Birden fazla <laughs> flörtün oldu mu dedik. Sen değil, o.
Hayır Rıdvan abi. Tamam Rıdvan abi cevabını verdi ama ben Mine Hanım bence birden fazla kişiyle flörtleşmiştir.
Hoppala bak şimdi.
Yok abi öyle bir durum yok.
Sırf bu net olsun diye, kesin anlaşılsın diye sana abi dedi.
Bana neden abi dediniz?
<laughs>
Ben de 2001'liyim.
Mühür vurmak gibi yani. Ali Biçim'e abi diyorsa evet baba bir kişiyle flörtleş.
Ben de 2001'liyim. Bana niye abi dediniz?
Abi saygı açısından.
Siz kaçlısınız?
Bir de bana hayır.
98.
98'li misiniz?
98'li.
Evet.
Ne ediyor 98?
24.
24 olduğum günü hatırlıyorum ya.
O dönemler neredeydin?
Benim hikayeler daha karışık. 2023'te anlatacağım. Ama bu sefer Allah çarpsın anlatacağım biliyor musun?
Ne? Ocakta mı anlatacaksın?
Her şeyi anlatacağım. Gün verme abi ya. Alarm kurdurma anasını satayım. Anlatacağız işte. Sıradaki soru. Daha önce hiç nude yolladın mı yollamadın mı? İstedin mi istemedin mi? Yollamıştır ya da yollamamıştır. İstemiştir ya da istememiştir.
İki cevap.
Mine Hanım hazırsanız döndürün bakayım Şevşenko'yu.
İstememiştir. Evet.
Evet. İstedin yani.
Hayır aldım.
Nude aldın.
İstemedim onu.
İstemeden mi aldın?
İstemeden aldım ben.
Attın mı?
Atmadım abi hayat.
Abi sen atmışsındır. Yapma kurban olayım. Milyonlara yalan söyleme
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Ya vallahi atmadım
Ya.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
ya. Yemin ederim atmadım vallahi.
Rıdvan abi atmamıştır. Atsa şu ana kadar internetin bir yerinde karşımıza çıkardı herhalde.
Yani.
İnternet o kadar da büyük bir yer değil. Birisi patlatırdı seni.
Ama sen kral sen.
Selamlar.
Mine Hanım size soralım. Hiç nude aldınız mı?
Almadım abi.
Ama sürekli abi diyorsunuz bana, ben delleniyorum şu an.
Tamam.
Aliciğim de gönlü olsun şu yavşağım.
Abi, abi araca geç.
Aa dayı.
Can belanı. Ne yapıyorsun?
Bakın bu videoda herkes dobra oluyor. Nude fotoğraf aldınız mı almadınız mı, istediniz mi istemediniz mi? Cevap vermekte özgürsünüz bu arada.
Almadım Ali'cim.
Boom!
Oh be rahatladım, yemin ederim ya gitti ya.
Tamam ben de rahatladım ya.
Yemin ederim gitti ya.
Sen bir de esnaf gibi böyle zorluyorsun ya. Aldınız mı almadınız mı? Aldınız mı almadınız mı?
Bu kadar.
Almak ister misiniz?
Ali abi sor mesela, bak cevap yok, düşünmeyecek.
Aldınız mı almadınız mı?
Aldım mı attım mı?
Olur. Bak cevaba bak, bitti.
Biri istese atar mısın?
Karşımdakine bağlı abi.
Peki bunun maddi bir boyutu var mı?
Karşında
Yok asla yok.
5000 direkt.
Senin o kadar isterim ki böyle bambit soyulmuş piliç gibi <laughs> fotoğrafını görmek. Ne olur be.
Siz kendi aranızda beni kündeye getiriyorsunuz da dur bakayım ya, bir şey var aranızda.
Biz mi yatıyoruz bununla?
Bu adam bunu yaparken gülüyorsun, ben yaparken la gideceğim buradan falan diyorsun.
Ne ima etmeye kalkıyorlar?
Niye bana denk geldi bu ya?
Bugün ibre senden yana döner.
Pekala devam ediyorum arkadaşlar. Azıcık da ben soru sorayım. Hiç sevgilinin ya da flörtünün telefonunu karıştırdın mı? Aa, bu soruyu merak ederim ki sana sordum bunu.
Ben de sana cevap vereceğim. Hayır. Çünkü cevabımı ben sana vermiştim. Özel hayatın gizliliği. Ben kimsenin telefonunu kurcalamam.
Ve aynı şekilde bir başkasının da senin telefonunu karıştırmasına izin vermezsin.
Evet.
Bana anlattı o 1.70'lik flörtü tezgaha koyuyormuş sürekli telefonu, onun için bakamıyormuş. Niye yalan söylüyorsun ya?
Siz mesela bu kadar Rıdvan abiden işkillendiğiniz mevsimlerde birazcık da olsa ya bu adamın telefonunda neler dönüyor diye hiç işinizden geçirdiniz mi?
Yok abi ben de öyle şey yap.
Abi.
Ali'cim pardon.
Heh.
Buna ben sandalyeyi vuracağım şimdi.
Kanım çekiliyor lan.
Yemin ederim bak.
Çenem kilitlendi lan.
Bak.
Lan siz ne ara kanzi oldunuz lan?
Ben seni kansız bilirdim. Neleri varmış be.
Manyak mısın baba ya?
Hakkını helal et, hakkını helal et.
Ben adam gibi Lan gel ya.
Baba vallahi var ya sen adam mısın ya?
Bu ne ya?
Milletimin nezdinde senden özür diliyorum. Seni hep kötü bildim.
Estağfurullah abi, gel buraya. Sen benim büyüğümsün gel.
Dışarıdan herkes seni beni böyle ezmeye çalışan, böcek ezerek çalışmaya çalışan
Aşkım bir şey diyeceğim.
Ha?
bir dev gibi görüyordu ya.
Bir şey diyeceğim.
Sen öyle değil misin abi ya?
De baba de
Bir şey diyeceğim.
Ay, vallahi var ya.
şunları onlar da.
Ben miyim kötü olan? Tamam pekala. Sıradaki soru.
Hayatındaki kişiyi sevmediğin halde ona seni seviyorum dedin mi?
Of be, sorunun güzelliğine bak ya. Hazır mısınız Mine Hanım?
Hazırım.
Sen hazır mısın? İsim neydi?
Mahmut abi.
<laughs>
Semih Varol'un sevgilisi.
<laughs> Oğlum karıştırma.
Döndürün bakalım. Evet.
Evet, asla.
Aa!
Şöyle Rıdvan beni sevmediği halde seviyorum demiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü ilk biz tanıştığımızda bana karşı aşırı ilgisizdi. Ona karşı sosyal medyada herkese sevgiliyiz diyordu. Mesajlara falan geç dönüyordu ya da random atıyordu, geçiyordu.
Evet.
Fazla konuşmuşluğumuz da yok.
Primci misin sen yoksa?
Primci değilim. Şöyle bir şey. Benim bu zamana kadar hiçbir ilişkim olmamış. İlişkiye dair hiçbir şey bilmiyordum ve ben tekrar söylüyorum, asla sevmedim kimseye. Seni seviyorum demem. Ucunda ne olursa olsun.
Aslında çok şanslı bir platformdasınız abi. Böyle bir video esnasında birbirinize bir daha hiç sormayacağınız, sormaktan çekindiğiniz her şeyi soruyorsunuz. Size iddia ediyorum 9-10 yıldır ilişkisi olduğunu iddia eden çoğu çevremizden insanları buraya getirelim. Bunlardan bir tanesinin ne yaşamıştır ne de sormuştur, yüreği yetmemiştir.
Sizi bir yükten kurtarıyoruz aslında, bakma yani.
Vallahi billahi bak ha, bak şakaya karışık.
İleride edeceğiniz kavgaları konsantre bir şekilde hayatınızdan çıkarıyoruz.
Bak çok enteresan.
Sen YouTube videosu 73. bölüm. Hadi bu videoda bu kavgayı etmiştik zaten. Bunu niye tartışıyoruz mu?
Tabii baba, konuşmadık mı diyeceksin bundan 2 sene önce benim 1.70 manitam Tam olup olmadığını manyak mısın?
Ya konuştuk bitti.
Bir tur daha niye tartışıyorsun?
Sıradaki soruyu soruyorum. Cevap alamadığın halde karşı cinse ısrarla DM attın mı atmadın mı? Yani bu ne oluyor? Sosyal medya dilinde kanırtmak.
Dönmeyenleri düşünüyor şu an bak. Hayır, Rıdvan abi de no dedi.
Abi niye İngilizce yazıyorsun? Hiçbirimizin İngilizcesi yok ki. No ne demek? Ne demek no? Ben bilmiyorum.
Hayır.
Hayır demek. Niye hayır?
Çünkü ısrarla bana mesaj attığını da görmedim ben. Öyle bir şey de yapmadım.
Ha, tecrübeden dolayı konuşuyorum.
Aa!
Başkasına da yapmadım.
Sizde ilk DM'yi kim attı?
Rıdvan atmıştı galiba.
Ne yazdın ilk?
Elimde saygı var, bakışları nimet nimet.
Sana bir şey diyeceğim. Senin DM videonu çektiğimizde Mine'nin mesajları yoktu.
Yoktu.
Genelde vardı.
Ben s**tir git, biz her tarafına baktık o kutunun be.
Oo! Bir dakika bir dakika, genel klasörüne mi atmışsın o zaman Mine'yi?
Tabii tabii.
Eşin görmesin diye mi?
Eşim yok ya ama.
Şimdi hatırladım, ben attım.
Sen mi?
İlk mesajı ben atmıştım.
Hoppa.
Bir dakika, oyun değişti.
Benim videomla düet atmıştı. Ben videoyu tam olarak izlemedim. Videonun sonunda bu bana öpücük atmış. Sonra herkes videomun altına işte sana öpücük atmış bilmem ne ne böyle bir şeyler.
Ne yazdın?
İyi ki de öpücük atmışım.
Neyin peşindesin piç?
Bak buradayım şimdi ama.
Şey dedim, videoyu kaldırır mısın? Rahatsız oldum dedim.
Evet.
Ben de özür dileyip kaldırmıştım.
Evet, o da özür diledi ve kaldırdı.
Bu da şey mi yazdı? Sosyal medya ekibimiz bir inceliyor şu an.
Hayır, sadece dedi tamam.
Yok. Sildin mi videoyu?
Kaldırdım evet, geldi.
Kaldırdı, evet.
Sonra oradan arkadaşlık başladı.
Bu arada bana abi deme dedi. Ben abi demiştim çünkü.
Allah! <laughs> Hoş geldiniz.
Bana abi demenize gerek yok. Bu benim numaram dedi. Numarasını gönderdi.
Allah seni kahretsin.
Bana abi demenize gerek yok mu?
Evet, öyle demişti.
Numarayı niye veriyorsun hızlıca?
Hatırlıyorum.
Abi ne yapayım yani, Instagram'dan konuşamayız diye.
Oha bir dakika, bir dakika. Normalde numara verme rekoru bendedir. Ne kadar sürede numarayı verdin?
Özür dilerim kusura bakma dedim. Öyle anlayacağını bilmiyordum dedim. Dördüncü mesajda ben numaramı verdim.
Sen ciddi misin? Ulan sen benden de hızlısın ha.
Peki bir şey soracağım. Ortada muhabbette böyle bir talep yokken niye durduk yere numaranı attın?
Hayır belki bir şey gördüm kendime karşı.
Ne gibi?
Yani kız arkadaşım olabileceğini düşündüm, belki de kendime yakıştırdım.
Sen numarayı gönderdin. Mine Hanım sana kaç dakikaya döndü?
2-3 saat sonra.
2-3 saat sonra. O süre zarfında ne düşündünüz? Sizi ne tereddüte sürükledi?
Düşünmedi, TikTok'ta canlı yayın yaptı. Yayında ben buna hediye atıyordum.
Ulan her boku hatırlıyorsun, helal olsun ha. Mine Hanım?
2-3 saat sonra ben yazdım kendisine. Ondan sonra böyle.
Bu dediğiniz ne zaman oluyor bu ilk DM?
2020 işte.
Abi biz sizin ilk ne zaman tanıştığınızı bilmiyoruz mesela.
2020 abi anlattık ya geçmiş videoda, evet pandemide.
2020'de mi?
Ben TikTok'a daha yeni başlamıştım.
Aslında şöyle, biz arkadaşça başladık Mine'yle. Sonra çıkma teklif oldu aramızda çünkü görüştük, şey yaptık.
Sen mi ettin?
Yok ikimiz de etmedik aslında değil mi?
Evet.
Nasıl yani, kendinizi bir anda çıkarken mi buldunuz?
Korzay Koçak mı ayarladı bunu?
Şöyle siz bir tane video çekmiştiniz.
Ne oldu?
Kar küresi videosu.
Balonun içinde.
Evet evet. O videoyu senin için çektik bu arada.
Evet evet.
Buradan senin 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Nice birlikte güzel günlere inşallah. Seni çok seviyorum.
Evet, ben o videoyu izledim. Orada beni sevdiğini söylüyordu. Sonra işte herkes canlı yayınlarımda Rıdvan seni seviyormuş falan.
Aa.
Ondan sonra biz yakınlaşmaya başladık.
Sen unutmuş muydun o videoyu?
Ha ben o video sarı dolara takıldı mı diye onu düşünüyordum da.
O videodan sonra biz yakınlaştık.
Abi siz sevgili misiniz?
Evet.
Harbi mi lan?
Bir dakika. Sana evet.
Ne zaman oldunuz?
Mine?
Geçenki videoda değildiniz.
Yok ya, geçenki videoda da öyleydi.
Mantı mı yaptı bunu?
Arkadaşlar uzatmayın, Atasay'ı bağlayacağım. Seri biraz hadi, pırlanta yüzük bilmem ne.
Evet de.
Sevgili misiniz?
Sevgili miyiz?
Abi çok romantik bir soru.
Evet dedi zaten adam.
Ya somunu çıkarıp yüzüğü takacağım şimdi.
Sen niye contayla dolaşıyorsun abi?
Abi bu benim şey, uğurlu şey.
Uğur Contan.
Ne zamandan beri?
Son 1,5 aydır. Şans getiriyor bana, cidden inanıyorum buna.
Evlilik düşünüyor musun Mine?
Şu an düşünmüyorum.
Hoppa! Takılmaca yalnızca. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Az önce sert bir şekilde Rıdvan abinin gözlerinin içine baktı ve dedi ki sevgili miyiz? Sevgili miyiz diye de tekrarladı.
Çünkü çok karışık.
Cevap veremiyor.
Ama verdi adam, sevgiliyiz dedi.
Öyle arada karada hayır hayır kaçak göçek böyle götlek cevaplar veriyor.
Rıdvan abi dedi.
Net bir şekilde gözlerinin içine baktıktan sonra çat diye yapıştırsana cevabını.
Sevgiliyiz.
Aa, böyle arada derede değil. Mine Hanım sorar mısın bunu az önceki tondan? O böyle kırbaçlayacak gibi bir ton vardı ya.
Beni seviyor musun de hatta ne bileyim.
Çok dominant bir karaktersin sen.
Çok evet.
Evlilik düşünüyor musunuz arkadaşlar?
Ben düşünmüyorum evlilik.
Şu an düşünmüyorum.
İleride düşünüyor musun?
İleride bilemiyorum. Sevgili miyiz?
Sevgiliyiz canım.
Tamam.
Bağırmadan ama. Ön iki dişin bir anda avucuma gelir bağırmadan.
Çok sakin bir şekilde. Yok şöyle bir şey. Mine zaten bunu daha önce de söylemişti bana. Evlilik düşünmüyorum şu an. Ben onu bekliyorum.
Şöyle bir teklifim var. Olası bir gün evlenirseniz düğününüz bizden. Başta patrondan.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi billahi.
Gönlü zengin büyük bir insansın sen.
O gün çünkü video koymayacağız. Video çekmemiz lazım.
Bir yıl içinde evlenirsiniz.
Ha, bir yıl içinde.
2023 içinde mi?
Ulan ne ucuz bir komedi filmine döndük. Bir yıl içinde Mine ile evlenirsen sana para. Allah!
İyi düşünün.
Ben şu an düşünmüyorum ama yine söylüyorum bunu. İleride olursa olur. Çünkü Rıdvan <laughs> konusunda kafam çok karışık benim.
Neden?
Neden karışık? Açıklık getireyim mi? Bir ilişkimiz olduğuna inanmıyor. Bazen ben çok boş veriyorum.
Evet. Şimdi biz ilk başlarda sevgili olduğumuzda bana karşı dediğim gibi aşırı böyle ilgisizdi.
Bazen çok boş veriyorum.
Sırf benimle konuşsun diye ben mesela hikayelerine cevap veriyordum. Beğeniyordu ya da random atıyordu, geçiyordu. Ben de düşünüyordum böyle biz acaba nasıl sevgiliyiz? Hiç sevgili gibi değiliz. Herkes soruyordu bana siz sevgili misiniz? Düşünüyorum. Tamam evet sözde sevgiliyiz ama gerçekte öyle gibi görünmüyor. İlişkimiz bu şekilde tam bir yıl sürdü. Bu şekilde ben idare ettim kendisini. İleride belki düzelir diye.
Baktı ben düzelmiyorum, adam olmuyorum değil mi?
Arkadaş. Evet, ben kendisine söyledim. Dedim ki bu şekilde olmuyor. Birkaç kez de kendisine zaten mesaj attım ben bana karşı ilgisizsin diye. Ben çok yoğunum diyordu.
Ne çok uğraşmışsın sen ya.
Ben çok yoğunum diyorum.
Evet.
Sevgili arkadaşlar.
Evet Sergen değil mi?
Bir dakika, adama cevap hakkı doğdu.
Ben bir şey anlatayım, bir cevap hakkı da o da koyuyor.
Buyur abi, söz sende. Pardon, söz Fato'da.
Fatih?
Fatma Girik.
Şöyle bir şey. Ya yarın bir gün birimize bir şey olsa zaten kimsenin haberi olmaz. Çünkü uzağız.
Ha, sen uzak mesafe ilişkisi yürütmekten mi şikayetçisin?
Ya birbirimizi göremiyoruz, anladın mı abi? Ben toplamda 2 kere Ankara'ya geldim. İkisinde de gördüm zaten, doğru mu?
Doğru.
Mine de 2 kere geldi. Biz birinde görüşebildik.
İzmir'e kaç defa gittin? Bir yıl içinde.
200 kere gitmişimdir.
Kaç?
Tamam 200 olsun.
Hadi 100 olsun.
5 kere Ankara'ya gidiyorum.
Ha, onu anlatmak istiyorum.
Abi ben...
Onu
Aha!
Evet.
Dur ama ben bir cevap vereyim, ondan sonra anlat tatlım.
anlatmak istiyorum.
Aa.
Sonuç olarak ben İzmir'e daha önce de gidiyordum. Ya bütün aile çevrem, arkadaş çevrem ve sıcak iklim.
Ve
Ben kışın İstanbul'da durmuyorum. Ki defalarca patron bana bilet alıp getirmiştir, anladın mı?
biz sana aşk meşk diyoruz. Sen diyorsun ki deniz yok, ben nasıl gideceğim oraya?
Tamam, İzmir aşktır abi benim için yani. İzmir aşk. Ben şurada boşluk bulsam ertesi gün İzmir'e giderim ben.
Adam minik bir Zeynep Bastık'mış ya. Böyle bir İzmir aşkı göremedim ya.
Ama öyle yani benim için yani.
Porsen duruyor ya.
Yani ben Adnan Menderes'e inip İzban'a binip Bayraklı'ya inmeyi seviyorum yani. Bayraklı İzban'da inip gezmeyi seviyorum sevgi yolunda.
Sen İzmir'i Mine'den daha çok seviyorsun o zaman.
İzmir'i ben herkesten daha çok seviyorum. Tabii ki Mine gerçekten ben çok seviyorum. Çünkü benim ilk ciddi anlamda Mine ilk kız arkadaşım, anladın mı? Normalde benim hayatıma giren bütün kızlar Hep bana yok arkadaşça yaklaşmıştır.
Ladyboy.
Ladyboy değil, oraya girme.
<laughs> Evet.
Hep arkadaşça yaklaşmıştır. Hani ilk ilişki olarak ciddi anlamda Mine ile. Ama ben şey istiyordum sürekli. Mine ben Ankara'ya mı yerleşeyim? Sen İstanbul'a mı yerleşirsin? Sordum kendisine de. Söyledim de.
Onu sordu.
Dedim ki gerekirse ben dedim Ankara'ya yerleşelim. Beraber YouTube'a girelim, içerik üretelim. Bu fikrimi patrona da sordum zaten. Abi dedim Mine ile içerik yapmak için ben Ankara'ya gitsem gidiş gelişte zorlanır mıyım? Gidelim ki zorlanmam çünkü ben dünyayı gezen bir adamım. Yani beni zorlamaz bu. Mine şey dedi hani bana biraz zaman ver ben bunu düşüneyim. Çünkü ilk ilişkide yaptığım offside'lar yani tekrar başladığımızda Mine'yi düşünmesine neden oldu. Bu yani.
O zaman bugün yediğin hurmalar yarın götünü tırmalar.
Yarın evet.
Siz az önce bir şey diyecektiniz Mine Hanım.
Şimdi Rıdvan birçok kez bana ben Ankara'ya yanına geleceğim dedi. Ben bunu aileme de söyledim, anneme de söyledim, babama da söyledim. Rıdvan bize gelebilir diye. Onların da haberi vardı. Birçok kez bekledim ama gelmedi.
Abi.
Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Ama çekinmiştir abi, çekinmiştir.
Ama patron yani şimdi mesela bu kadar dominant bir hanımefendi olup hala ısrarcı olmanız da çok enteresan.
Korktun mu acaba ailesiyle tanışmaya?
Yo ailesi, annesi, babasını falan tanıyorum ben. Elini öptüm zaten beyefendinin. Tanıştık değil mi? Doğru mu? <laughs> Kardeşiyle tanıştık yani, korku yok yani.
İşin özeti sevgili arkadaşlar, ben bu son iki soruyu sormayacağım. Daha fazla gerginlik tahammül sınırlarımızı zorluyor.
Ya sor ki ya ileride bir gün tartışırız demesin bana ki sen ne bileyim.
Hayır. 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 Çünkü bu zamana kadar zaten gergin sorular sorduk Mesut'la birlikte. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar
Artık onarmamız lazım bu ilişkiyi. Yara bandı olmamız lazım biraz.
yeni yıla giriyoruz. Yeni yıl, yeni dilekler, istekler, arzular, belki fantaziler bilemem. Herkes bir yeni yıl.
Santa Fe'ler diyeceksin, Santa Fe'ler.
Herkes bir yeni yıl dileğini söylesin. Umutsuz olmayalım, onursuz, gurursuz olmayalım. Seni tenzih ederek söylüyorum abi. Burada güzel bir mesaj verelim. Önce Mine Hanım yeni yılla ilgili bakalım ne hissediyormuş. 2023'e giriyoruz. Buyurun.
Her yıl diğer yılı aratmıyor zaten. Hep kötü geçiyor benim için.
Hoppa.
Evet öyle. Yeni yılda beklentim inşallah daha iyi geçer. Ama olmuyor.
Aşkla olan bir beklenti var mı?
Ben aşka inanmıyorum.
Son iki soruyu Allah'tan sormuyorum yani. Güzel yeni yıl dileğiniz için çok teşekkür ederiz. Rıdvan Başkan.
Yani ne diyeyim, yeni yıl sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Kavuşmayı bekleyenlere kavuştursun. Biraz da para versin. O kadar yani.
Mesut Can Tomay.
Baba önce sağlık. Bir kere şimdi 15 gündür grip oldum.
Kesinlikle.
Bir tane nezle beni kötü etti. Sonra başarı diliyorum yeni yıldan. Para zaten gelir. Başarıdan sonra parayı da peşinde getiriyor desek. Bir de gerçekten insani duyguların şov yaptığı bir sene yaşamak istiyorum ya. Sevmek istiyorum, sevilmek istiyorum, ağlamak istiyorum, çok kahkaha atmak istiyorum. Birinin kapısında it olmak istiyorum.
Wow.
Allah nasip eder inşallah biraderim.
Efendime söyleyeyim. Ya bir anda telefonuma inanılmaz bir bildirim gelsin ve euro ile para kazanayım, büyük eurolar kazanayım istiyorum. İstiyorum da istiyorum. İstemenin sınırı yok da işte bakalım. Nankörlük etmeden biraz istemeye çalışacak.
Valla değerli arkadaşlar, yol yapıp bu videoya geldiğiniz için ekibimiz adına size teşekkür ederiz. Bu bir. İkincisi, yılbaşı günü bu video kesinlikle ve kesinlikle sizin gönlünüze ayrı bir pencereden girecek. Çünkü bu an itibariyle 31 Aralık 2022 yılın son videosu. Biz de Vlog Social ailesi olarak, Ali Biçim ve Mesut Can Tomay olarak sevgili Mine ve Rıdvan abiyle birlikte artık yeni yılda evlerinizdeyiz. Ben de hem kendim hem de ekibim adına sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur ve neşe diliyorum. Güzel bir yıl olsun. 2023 anası diyeceğiz ortalığı. Allah Hafiz.